Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün arkadaşımız on iki buçuk betle tam elli bin T L ödül kazanıyor Gate of Olympus'ta. Dede arkadaşımıza gülüyor ve hepimize de gülmeye devam edecek. Hepinize bol şanslar diliyoruz. Arkadaşlar bugünkü konumuz dolandırıcılar. Arkadaşlar o kadar çok D M alıyorum ki yok Avit-, Aviator hilesi gelmiş, yok Gate of Olympus'ta işte her bastığında, e, çarpan atıyor hilesi gelmiş. Aş-, arkadaşlar böyle şeylere irtibat etmeyin. Hiçbir şekilde gerçeklik payı yok. Tamamen algoritmik bir olay. Tamamen yüzdelere, matematiğe dayanan bir olay. Kimsenin hiçbir şekilde çözebilecek, çözebilecek kapasitesi, mantığı hiçbir şekilde yok. Lütfen böyle şeylere inanmayın. İnanacağınız tek şey arar oranı olsun, bütçe yönetimi olsun, bu tarz şeyler olsun ve bunları da asla para karşılığı kimseden almayın, aldırmayın da. Kendiniz Google'da araştırın, yabancı kaynaklara bakın ve en önemli etkenlerden biri arkadaşlar, lütfen doğru düzgün sitelerden oynayın, lisanslı sitelerden oynayın, paranızı kaptırmayın. Çok D M alıyorum abi param kazandım çekemedim diye. Böyle olmaması için lütfen lisanslı sitelerde oynayın. Benim biyomda lisans siteler yazıyor, oynayabilirsiniz. Ee, herkese buradan bol şans diliyorum. Lütfen takipte kalın, izlemeye devam edin. Herkese bol kazançlar.